Merhaba, bugün sizlere harika bir uygulamadan bahsedeceğim. Uygulamanın adı Adobe Animation. Adobe Animate kullanarak ses dosyalarını projenize eklemek gerçekten heyecan verici bir deneyim olabilir. Anlatmak istediğiniz konuyu daha ilgi çekici ve etkileyici hale getirebilir. Yapmanız gereken arama motoruna Adobe Animate From yazdıktan sonra Adobe'un kendi sitesine girip bir hesap oluşturmak. Daha sonra animasyon uygulaması seçmek. Dilerseniz telefonunuza Adobe Creative Cloud uygulamasını indirerek de bu programı kullanabilirsiniz. Sağda bulunan kısımdan hazır bir ses dosyasını animasyonlaştırabilir veya uygulama üzerinden ses kaydı alabilirsiniz. İstediğiniz animasyon karakterini seçtikten sonra arka planı dilediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Son olarak animasyonunuzu hangi boyutlarda kaydetmek isterseniz seçip videonuzu oluşturabilirsiniz. Ses dosyasını sahnenize yerleştirdiğinizde sesin başlangıç ve bitiş zamanlamasını ayarlamak için ses katmanının özelliklerini kullanabilirsiniz. Ayrıca sesin tekrar etmesini veya yinelenmesini isteyip istemediğinizi de belirleyebilirsiniz. Sesinizi animasyon ile birleştirerek izleyicilerinizi daha fazla etkileyebilir ve projenizin amacına daha iyi ulaşabilirsiniz.